Beni hiç kimse almıyor. Bütün arkadaşım gitti, sadece ben kaydım. Ne zaman beni...
Kızım ne yapıyorsun burada?
Ya ben A'ya bekliyorum ama hiç kimse beni almıyor. Şu tatlılığıma niye bana hiç kimse almıyor? Şuna baksana. Dur şuna baksana, çok tatlıyım ya. Niye hiç kimse almıyor? Bütün Ahmet, Zeliha hepsini aldılar. Onlar çok yaramazdı. Niye onlar aldılar da beni almadılar? Ağlayacağım şimdi. Hatta bebeğim de üzülüyor. Bak artık gülmüyor resmen ya. Eskidi o da beklemekten burada.
Tamam gel istersen bir bakalım ya sana yeni aile gelmiş mi?
Evet tamam. Sen bilgisayardan bak ne olur bakacağım ya. Ne olur ne olur ne olur. Hatta ben de şuraya çıkayım bakayım bari. Neyse ben göremiyorum. Bir şey anlamıyorum zaten ya.
Ee, kızım sana çok güzel bir haberim var. Sana seni bir tane kadına teyze almaya geliyor.
Ne oldu ne oldu? Yaşasın, benim de artık bir annem olacak. Babam olacak mı?
Yok, babanla ayrılmışlar.
He olsun ya, evlenir yine de.
Ben hemen arıyorum.
Ay ya çabuk gelsin gelsin.
Gelsinler.
Çabuk gelsin.
Bekle kızım. Ben iki dakika.
Artık ya bu sayak kötü yerden ayrım. Neyse son bir yerden şuradan kayayım bari.
Alo.
Merhaba.
Ee, e, siz ne zaman almaya gelirsiniz çocuğu?
Ee, yoldayım. Hemen geliyorum. Bekleyin.
Tamam. E, kız, e, küçük tatlı kızımız da sizi heyecanla bekliyor.
Aa, geliyorum. Bekleyin. Zaten hemen görünecek. Bekleyin. Görünüyor zaten araba.
Ben sizi dışarıda.
Ay ben hemen dışarı çıkmak istiyorum ya.
Küçük kızım hadi gel.
Ah, geldim geldim. Ya benim... Ah teyze ay pardon anne sen misin benim annem olacak? Ay ezecek ya.
Kızım gel buraya, ne yapıyorsun?
Ay ezecek beni, çok heyecanlandım. Benim de bir annem olacak. Zaten annemi görememiştim ya.
Kızım gelir misin buraya?
Geldim zaten, peşindeyim anne.
Bekle.
Anne sen mi oradan benim annem? Teyze duysana teyze ya. Teyze beni sevmiyor mu acaba?
Evet, ben senin annen olacağım.
Teyze.
Efendim.
Ben sana anne diyebilir miyim?
Kızım bak sana telefon verdim, onu al tamam mı?
Tabii ki de.
Niye?
Ee, bir şey olursa beni ararsın.
Yok ya ben telefon kullanmayı bilmiyorum. Aa, şey verin, teyzenin telefonu var, arayız.
Tamam.
Zaten değil mi? Şifreniz var mı? Bu ay hangisi benim annemdi? Çok benziyorsunuz siz. Heh şuydu değil mi? Ay ya yeni tişörtler, yeni saçlar hocam. Ay yeni işte saçlarım değişecek.
Bu benim ben. Bak ben senin annenim.
İsminiz ne sizin? Senin ismin ne?
Buse.
Aa, bu işi annemi. Annemi diyeceğim. Babam yok mu benim?
Buse Hanım hem isterseniz Buse Hanım, Buse Hanım isterseniz hemen ben imzayı çıkartayım, siz imzalayın.
Babanla biz ayrıldık. Tabii.
Bak e, anne bir şey diyeceğim.
Çıkartıyorum.
Anne eve gidince benim ayıcığım, ay pardon e, e, maymunumu yıkar mısın? Çok pislendi de.
Ay tabii ki de canım.
Aa, durun.
Neyse hadi biz gidelim ya.
Yapayım.
Bekleyin bir dakika.
Ay neyse ben arabaya biniyorum hadi.
Dur şimdi yapıyorum. Getirin. Çık çık çık.
Ay arabaya bindim. Ay.
Tamamdır. İmzaları verebilirsiniz.
Benim de bir annem oldu artık. Çok mutluyum. Çok mutluyum ya. Benim de bir annem oldu. Zaten ben gerçek annemi görememiştim ama üvey anne demeyeceğim ben.
Kızım neredesin?
Arabada oturuyorum anne.
Kızım bekle ve önce vedalaşsaydık.
Ya ben vedalaştım, orayı görmek istemiyorum. Ah, ay dur bekle. Ee, abla gerçekten seni çok özleyeceğim. Belki annemle...
Ee, arada bir ben size ziyarete gelirim, tamam mı tatlım?
Yok biz gelelim, ben çünkü burayı bazen evdebilirim. Şu kay...
Hadi kızım.
Dur bekle. Şu, ben bu kaydırakları kaymayı çok seviyordum. Burayı sevmiyordum ama şu kaydırakları, bu havuza girmeyi bile çok seviyordum.
Bir dahaki gelince de girersin.
Kızım.
Hadi bakalım, anneni çok daha fazla bekletme.
Arada sırada, arada sırada geliriz, tamam mı?
E, tamam anne ama senin yüzün sanki bir kötü gözüküyor ama neyse.
Yok yok, benim yüzüm öyledir. Ben hep öyleyim.
Neyse görüşürüz.
Neyse hadi gideyim. Görüşürüz teyze. E, teyze. Anne.
Efendim?
Ay. Anne.
Bak sakın yaramazlık yapma. Yoksa senin saçını başını yolarım ha.
A, tamam anne ben daha yeni oturdum. Ay neyse ya. Ayıcığımı da ama yıkayacaktın değil mi?
Yıkayacağım yıkayacağım.
Geldik mi? Hemen. Ay bir ana. Bir şey diyeceğim. Bu ev çok, çok korkunç gözüküyor.
Evet benim evim böyledir.
A- ama bu ev mezarlık falan var ya. Ben korkmaya başladım.
Sen öyle olduğuna bakma.
Bu ne demirler var burada. Bu ne ya? Bu nasıl ev, korkuyorum. Neyse hani ben odama çıkıyorum hadi.
Tamam hadi çık.
Nerede benim? Nerede benim odam? Burada mı benim odam? Bu mu benim? Anneciğim.
Efendim. Ne var be?
Ya anne ya ne, ne bağırıyorsun? Bu benim odam mı? Yoksa ben yerde mi yatacağım?
Neredesin be?
Buradayım üst katta.
Gel. Sana nerede yatacağını göstereyim.
Buraya mı? Buraya mı?
Yerde yatacağım.
Şuraya ya, ya ama burada iki tane yatak var zaten.
Yerde yatacağım. İstemiyorum. Tuvalet nerede?
Ah, tam, tamam anneciğim.
Gel.
Bu ne biçim anne, tuvalette kalalım mı? Ne, neyse anneciğim, tamam ben geldim.
Gel. Burada yatıyorsun.
T- tamam yatak.
Ay Allah'ım, bu da ne?
Ay, anne bu babam mı?
Hayır, bu hırsız.
Aa!
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Hırsız mı?
O bir şey yapmaz.
Ah, <laughs> çok korkuyorum. Neyse ben şuraya yatak ver bana.
Üf, Allah'ım. Bu çocuk iyice gerizekalı be.
Neyse ya, bu sen bana yatak vermişsin zaten. Dur şuraya bir tane yatak koyayım. Heh, koydum.
Defol.
Ya bu ne yapıyorsun yatak? Anne hadi sen git yemek yemek.
Ben şimdi sana yemek göstereceğim.
Of, böyle anne.
Hayır, yemek vereceğim, yemek vereceğim.
Ya hani ben çok güzel bir anne var. <laughs> Bu ne biçim anne ya? Ben burada acaba kaçabilir miyim? A- a- anne.
Ne oldu?
Ya şey ben bir banyoya git. Ay zaten banyoda ya ben.
Çabuk ol, yemeğin hazır.
Yemeğim hazır.
Evet.
Bu arada anne bir şey diyeceğim. Ee, ben <laughs> ya ben bu tuvalete kalmak istemiyorum.
Ya bana ne? Hadi yemeğini ye.
Nerede yemeğim?
Aham da burada.
Hani? Aa! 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 <laughs> Bu ne biçim anne?
Neredesin?
Saklandım. Beni göremezsin.
Sus. Gebertirim seni.
Aa, ne oluyor?
Ne biçim anne?
Bir yerden sinyal geliyor. Bir, bir, birisine balta vuruyor. Kameralardan görüyorum. Hemen gitmem lazım.
Ay ay birisi arıyor. Alo. Ay alo.
Efendim, e, hayır Zeynep.
Neyse aramıyormuş. Bak senin kafanı kırarım ha. Yürü. Gebertirim seni.
Ya git sen ne biçim annesin ya? Kov beni bu evden, kov.
Kaçamaz.
Hemen sinyalin olduğu yere doğru gitmem lazım.
Evden de çıkamıyorum. Ne yapacağım ben bu evde? Aa! Ah elim.
Seni yemek yapacağım.
An- anne. Ya ne yapıyorsun sen? Ne biçim annesin ya?
Aha öldü. Şimdi bunu hat hatır kutur yiyeceğim. Neyse dur. Şurada yiyeyim bari gizli yerimde.
Ne oluyor bana? Ya ah, gizli bir odada yiyecek beni.
Şimdi ben seni yiyeceğim. Dur ilk baş şurada baltayla kırayım. Ah. Al bakalım. Al bakalım.
Ne? Yiyeyim kayıldı.
Ay dur şu kitabı. Ay en sevdiğim kitaptı dur. Bakayım bari. Evet. Öldürme şeyleri. Ha ha ha. Çocuk öldürme. Onun ciğerlerini al ve onları pişir ve ye.
Valla ben kaçıyorum, sana ne lan?
Aa, ne oluyor?
İmdat! İmdat! İmdat!
Gel buraya. Seni bana.
İmdat, buradan nasıl kaçılıyor? İmdat!
Aa, gel.
İmdat! Allah! İmdat! İmdat! <laughs> Polis amca, polis amca!
Ab, abla.
Polis abla, polis abla. Buradaki teyze yani benim üvey annem beni baltayla vuruyordu.
Gel kızım yanıma gel.
Ta- tamam çok korkuyorum.
Yanıma gel yanıma, ben üstte değilim.
Heh, tamam çabuk çabuk gelsene.
Gel yanıma gel. Seni önce bir tutmam lazım.
Yanındayım. Çabuk, çok korkuyorum.
Hemen şuradan silahımı bulayım. İş, işte silahım.
Çok korkuyorum. Neyse ben iniyorum. Ya. Allah, ne oluyor burada? Anne, ay polis abla, evimizde yani evde bir sürü evimizde bir sürü şey olmuş.
Aa, pa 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 pa.
Allah, Allah kaç.
Oldu kızım. Hadi bakalım şimdi bu suçluyu götürüyorum.
Tamam ben nasıl kaçacağım? Kaç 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 kaç.
Oh. <laughs> Ben evden kaçtım resmen ya.
Kızım neredesin?
Buradayım.
Seni bakıcıya tekrar bırakacağım. Beni takip et.
Ay hadi arkadaş. Ve arkadaşlar videonun sonu. Arkadaşlar yanımda Zeynep ve Eslem vardı arkadaşlar. Onlar benim kuzenim olduğu için bana yardım ettiler videomda.
Evet arkadaşlar.
Merhaba.
Bu Zeynep, bu da Eslem, şu polis olan.
Merhaba. Evet arkadaşlar.
Gerçekten çok uğraştık.
İki Arkadaşlar iki rolü oynatmak biraz zor oldu ama e,
Evet anneciğim.
Evet, Zeynep de çok uğraştı.
yetiştirebildik.
Ben de çok uğraştım arkadaşlar. Lütfen bu videoyu çok beğenin. Aboneler olun.
Arkadaşlar like atın.
Like atın bak, like atmayanları gece aynı aynı şey yaşarlar, Zeynep'i evine sokarız.
Like atın, like. Evet.
Vallahi gördüğünüz gibi arkadaşlar şu elimdeki baltayı kafanıza vururum ben.
Zeynep hadi videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Abone olup like atmayı, bildirimleri açın.
Benim güzel meleklerim. Benim güzel meleklerim arkadaşlar. Görüşürüz.